Burada daha ne kadar oturacağız Bay Mike? Evet, dersler bitti. Bay Mike, neden bütün kızları bıraktınız da erkekleri burada bıraktınız? Beyler, çünkü size bir erkek konuşması yapacağım. Bay Mike, ne konuşması? Sınıfta bir ileri bir geri dolaşıyorsunuz ve yarım saat boyunca tek bir kelime bile etmediniz. Mario. Ne? Sanırım Bay Mike herkesin önünde bizimle uğraşmaya karar verdi. Hiç sanmıyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Sürekli Zeki'nin yanında. Kiril, burada neler olduğunu anlıyor musun? Açıkçası hiç anlamıyorum. Biz burada aptal gibi oturuyoruz. Bay Mike aptal gibi yürüyor. Çocuklar, sizi duyabiliyorum. Başlamak üzereyiz. Bay Mike, neye başlayacağız? Ne? Yarım saattir sessizsiniz. Gigi beni kafede bekliyor. Gigi seni bekleyecek Big. Bunny Akademisi'ndeki çocuklar için kurslara başlıyoruz. Bay Mike, erkekler için hangi kurslar var? Programımızda böyle bir şey yok. Tüm dersleri, tüm konuşmaları yarın erteleyelim. Bir eğitim seansımız var. İlk olarak akademideki erkeklerin kızlara saygı göstermesi gerekiyor. Bu hiçbir şeyi değiştirmiyor mu? Bay Mike, bunu bize 100 kere açıklıyorsunuz. Bizim kızlarla bir sorunumuz yok. Sadece kızlar Bay Mike'a şikayette bulundu ve şimdi o bize ahlak dersi veriyor.
Kızlara saygı gösterin. Kızlara saygı gösterin. Onlar bize saygı duyuyor mu acaba?
Evet, kızlar genellikle bizim fikirlerimizi dikkate almazlar.
Anladım.
Kızların akademide pembe üniforma giyme önerisinden mi bahsediyorsunuz? Pembe giymeyeceğiz. Bu arada biz bulldoguz. Çocuklar, pembe hakkında da konuşacağız. İkincisi Tavşan Akademisi'ndeki davranışlar değil mi? Big? Davranışlarım iyi. Hadi Big, utanma. Herkes biliyor zaten. Evet, tuvaletteki kedicikleri gözetlediğini biliyoruz. <laughs> Ben yapmadım. Bir tanığım var. Gigi, Big, herkes senin yaptığını çok iyi biliyor. Bay Mike, 3 ve 4. maddeleri geçelim ve gidelim. Çocuklar 3, 4, 5 ve 6 olacak. Biz burada kalacağız. Ne?
Ne? Bu kadar. Bay Mike bu konuşmayı gece yarısına kadar okuyacak.
Kulağımda AirPods olması çok güzel. Sesini biraz daha açmam lazım.
Bay Mike'ın nesi var?
Anlayamıyorum. İyi bir öğretmene benziyordu ve herkes onu severdi.
Kızların etkisi altında.
Yarın pembe giyerse şaşırmam. Pekala, sessizlik. Ben konuşuyorum. Bay Mike, size bir soru sorabilir miyim? Devam et. Kız çocuklarının pembeyle ilgili önerileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Vay be.
Vay be.
Bence sorun yok. Başka sorusu olan? Evet. Pembe pantolon, pembe tişört ve pembe bomber giyecek misiniz? Doğru değil mi? Ya işte başlıyoruz. Timur'un Bay Mike'ın sinirlerine dokunduğunu görüyorum. Evet Bay Mike. Üniformalar öğrenciler için yaratılmıştır. Öğretmenler için değil. Otur Timur. Neden öğrenciler pembe giymek zorunda da öğretmenler değil? Evet.
Evet.
Çok konuşuyorsunuz çocuklar. Devam edelim.
Kahretsin, büyük nerede? Telefona cevap vermiyor, mesaj yazmıyor, kafeye gelmiyor. Belki bir şey olmuştur. Gigi, görüyorum ki sen de pembe giymişsin. Evet Ashley, tıpkı senin gibi pembe. Daha fazla pembem var ve seni azarlayacağım. Dinle Ashley, şu anda sana ayıracak vaktim yok. Seni azarladım büyük. Neredesin? Cevap ver bana.
Tavşanlar pembe renkte. Ashley, kıyafetlerini mi değiştirdin?
Evet kızlar, yaptım ve Gigi.
Kapa çeneni. Tavşan kızlar, büyüğü görmediniz mi? Gigi endişelenme, o bulunacak.
Büyük zaten akademide bir yerde.
Gigi de pembe giyiyor. Pembe çorapları var. Doğru Gigi. Tavşan Akademisi'nin kurallarına uyulmalı.
Kızlar, ben pembe giyerim. Şimdi sizden biri mi oldum?
Ashley, Tavşan Akademisi'nde okuyorsun ve okuyan herkesin kıyafetlerinde en az bir pembe unsur olması gerekiyor. Doğru değil mi? Ashley, pembe giymen akademide öğrenci olduğun anlamına geliyor.
Ve şimdi gitmemiz gerekiyor. Sonra görüşürüz. Kızlar bekleyin.
Git ve kovala, beni rahatsız etmeyeceksin. Büyük, eğer mesajıma şimdi cevap vermezsen işimiz biter. Söylediğin tek kelimeye bile inanmayacağım. Lanet olsun. Evet, pembe üniformaya ihtiyacımız var erkekler için. Emin misin? Dinleyin, erkekler için 15 pembe üniforma yapamazsanız başka bir şirkete gideceğiz. Tamam, boyutlarını size mesajla göndereceğim, okey? Merhaba Stella, sen de mi pembe giyiyorsun? Akademinin kuralları seni ilgilendirmez. Bu doğru değil mi? Evet kızlar, pembe giyiyorum. Sıra dışı olan ne? Sık sık giyiyordum zaten. Bu arada erkekler için üniforma sipariş ettim bile.
Çabuk ol.
Harika Stella, yani artık erkekler sadece pembe giyecek. Ve bizim kararımızı kabul etmediklerini söyleyemezler. Bence öfkelenmeyecekler. Çünkü şimdi Bay Mike bunun üzerinde çalışıyor.
Ne demek istiyorsun?
Dersler bitti. Basketbol oyuncularının Bay Mike'la birlikte olduğu ortaya çıktı. Buna inanamıyorum. Sadece basketbolcular değil, akademideki tüm çocuklar artık Bay Mike'la birlikte.
Harika. Bu da ne demek oluyor ki? Bugün yine antrenmanda maskot yok.
Knopa, çocuklarımızın üniforma hakkında saatlerce açıklama yapılmasını gerektirecek kadar aptal olduklarını düşünmüyorum. Diana, yerinde olsam o kadar emin olmazdım. Nastya, eğer Bay Mike yapamıyorsa biz de yapabiliriz. Ve aynı fikirde olmayan herkes.
Herkes akademiden ayrılabilir. Herkes nereden çıktığını bilir.
Pembe yok, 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 pembe yok. Ne oluyor?
Diana, görünüşe göre pembe üniforma fikri sadece erkeklerin hoşuna gitmemiş.
Erkekler tamam. Ama kızlar neden pembeyi sevmiyor? Pembe yok, pembe yok, pembe yok, pembe yok. Kedicikler ve basketbolcular, bu da ne?
Bir protesto.
Pembeye karşıyız.
Neden herkes Bunny'nin dediklerini giymek zorunda?
Biz maviden yanayız. Deniz rengi, sportif. Leopar. Talep leoparı. Bu akademideki herkesin en azından leopar desenli bir şeyler giymesini istiyoruz. Talep eşitliği. Beynim patlayacak şimdi. Eşitlik mi talep ediyorsunuz?
Kızlar, hangi akademide okuyoruz? Bana hatırlatın çünkü unuttum. Bunny Akademi'de.
Evet kızlar, Bunny Akademisi'nde ve Bunny Akademisi'nde kurallar vardır.
Ve herkes bu kurallara uymak zorunda.
Bu kurallardan biri de pembedir, okey? Sanırım birbirimizi anladık.
Birbirimizi yakaladık.
Lauren, ne yapacağız? Protesto mu? Hayır kızlar, kabul etmek zorundayız. Tavşanlar bu konuda ciddiler. Bunu gözlerinde gördüm.
Ve protesto ediyoruz. Pembe yok, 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 pembe yok. Stella.
Basketbolcular beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Bu pembeden artık ben de memnun değilim.
Farklı bir konudayız. Bizim için pembe bir üniforma sipariş edin lütfen.
Pembe giyeceğiz. Güzel bedenlerinizi söyleyin.
3X large.
Ne?
Ne? Büyük boy istiyorum.
Lauren?
En azından tavşanlardan bir konuda farklı olmamız gerekiyor.
Nasıl isterseniz X large olsun. Kızlar için 3 üniforma X large. Buna inanamıyorum.
Anlayamıyorum ya. Bu bir tür komplo mu? Bize karşılar mı? Evet, çok açık bir şekilde duyurdular. Yarından itibaren pembe üniformalar giyeceğiz. Ve Diana, onunla bu konuyu konuştum. Pembenin sadece kızlar için olduğunu söyledi. Ve şimdi her şey değişti. Ben ve pembe. Erkekler bana güler. Çocuklar, ne düşündüm biliyor musunuz? Pembe olsun. Sorun nedir? Eskiden pembe bir kapşonluğum vardı ve onu severdim. Timur. Hey, neden Timur? Tavşan kızlar pembe dedi. Hepsi bu. Ve Bay Mike bizimle bir saatten fazla pembe üniformalar hakkında konuştu. Evet, dolabımda pembe bir eğitim üniformasından daha pembe bir şey olacak gibi görünüyor. Ben katılmıyorum. Bence protesto etmeliyiz.
Çocuklar merhaba. Eğitimimize katılacak mısınız? Smile, neden hala pembe kostüm giymiyorsun?
Smile üstünü değiştiriyor ve sen dışarı çıkıyorsun. Lütfen, eğitimimiz var.
Konuşmaya geldik. Evet, pembe konusunda. Kısacası hepimiz konuştuk ve biz karşıyız.
Ne?
Bay Mike da bu konuda bizimle konuştu ve o da buna karşı. Thomas, hasta mısın? Nereden bilebilirler ki? Orada değillerdi.
Daha açık konuşalım.
Kızlar, bence her şey değişmeli. Pembe yasaklanmalı. Destekliyorum. Ve Bunny'nin kostüm rengini değiştirmeliyiz. Ben de pembeyi sevmiyorum. Belki kırmızı. Ya da gri. Belki mavi. Ya da sarı. Gerçekten kızlar, neden pembe?
Kril muhtemelen bana pembe hakkında söylediklerini unuttu. Beni yanlış anlama ama hadi herkesin önünde söylesin.
Ne dedim ben?
Kril, dün.
Diana, beni bu pembeyle rahatsız ettin. Ben de buna karşı olmadığımı söyledim. Başka ne demeliydim?
Seni anladım. Görünüşe göre biri Kril'in fikrini etkilemiş. Smile mı acaba?
Evet, Smile.
Pembeye karşı değilim. Bu çok yanlış. Burada pembe bir tavşan kostümüm var.
Ya sen Zekat? Pembeye karşı bir şeyin mi var?
Benim var. Pembeyi sevmiyorum ve giymeyeceğim. Zeket'i destekliyorum. Nötrüm. Eskiden pembe bir kapşonluğum vardı.
Pembe ve dönem.
Pembe olmayacak, siyah olacak. İyi fikir. Sen pembe giy, biz de siyah giyelim. Basketbolcular Bunnies'in kurallarına karşı. Ve maskot da.
Pembeye karşı değil.
Pembeye karşı değil. Smile, düşünceni bitir. Bu çok yanlış.
Nötrüm. Eskiden pembe bir kapşonluğum vardı.
Karar verildi. Pembe olacak.
Ve şimdi antrenmanımız var. Bu yüzden basketbolcular dışarı çıksın. Maskot da gidip üstünü değiştirsin.
Çocuklar hadi dışarı. Gitmemiz lazım.
Vazgeçmeyeceğiz. Çocuklar bekleyin.
Smile, eğitim.
Erkeklerle sonra konuşursun.
Başım belada.
Gigi, siparişimiz nerede?
Daha hızlı.
Sizden çok var ama ben yalnızım. Sırayla herkese hizmet vereceğim.
Gigi, gidelim.
Güzel büyük, neredeydin?
Sonra anlatırım.
Burayı dinle, sonra anlatırsın. Çabuk sipariş al ve buraya gel.
Tamam, ben gidiyorum. Kedicikler, ne alırsınız?
Dondurmalı waffle, bir sepet ve iki çörek.
Sadece limonlu su, sade su.
Çocuklar neden pembe giymiyoruz?
Pembeye karşıyız.
Pembe erkekler için değildir.
Ve görüyorum ki tamamen Bunny isim melodisiyle dans ediyorsun. Hepsi pembe. Bunny gibi.
Ben sadece kurallara uyuyorum ve onları çiğnemek istemiyorum. Yarın hepiniz pembe giymek zorundasınız.
Hayır. Gigi, bana bir sıcak çikolata yap. Duble olsun.
Bekleyin Bay Mike. Önce kediciklere servis yapmalıyım. Büyük, kedicikler ne sipariş etti?
Waffle.
Bu kadar mı?
Evet, waffle.
Bu yüzden kızlar, akademideki durumu değiştirmemiz gerekiyor. Evet, pembeye karşıyız.
Evet, leopar olarak pozisyonumuzu korumalıyız.
Buraya leopar desenli olarak geldik ve aynı şekilde durumumuzu koruyacağız.
Ve kimse bize ne yapacağımızı söyleyemeyecek.
Gigi, sence pembe üniforma bana yakışır mı?
Büyük, şu anda çalışıyorum. Pembeyi tartışmıyorum.
Pembeyi sevmiyorum ya. Ben pembe mi giyeceğim? Herkes bana güler.
Büyük, sana pembesiz gülecekler. Çünkü sen aptalsın. Biraz waffle yap. Buna inanamıyorum.
Göreceksin Ashley. Yarın her şey değişecek. Çoğu insan pembeye karşı olacak.
Mario, göreceksin. Yarın herkes pembe giyecek. Bay
Ne var Ashley? Pembe mi giymişsin? Gördüm. Aferin.
Bir sorum daha var. Yarın da pembe bir takım giyecek misiniz?
Evet Ashley. Bütün çocuklar pembe üniforma giyecek ve ben de pembe kostümlü olacağım. Bu harika bir fikir.
Ne? Görünüşe göre hiç şansımız yok.
Bu bir saçmalık.
Hayır hayır. Kimse bize en sevdiğimiz leoparı değiştirtemeyecek.
Bay Mike'ın pembe kostüm giyip giymeyeceğini bilmiyorum. Sanırım biz de giymek zorunda kalacağız.
Hayır. Leopar değilse herhangi bir şey ama pembe değil. Hayır, sadece leopar. Sohbetimiz var tavşancıklar. Basketbolcular, eğer konu pembe ise kararın verildiğini söylemek istiyorum. Ve kimse bir şey değiştiremeyecek.
Yani pembe üniformalar giymeniz gerekiyor.
Stella bizim için pembe üniformalar sipariş etti bile.
Bu pembeyle ilgili değil.
Bu Loren için kişisel bir soru.
Seninle Smile hakkında konuşmak istiyorum.
Dinle Loren. Sadece Smile'la konuşman gerekiyorsa bizimle değil, onunla konuşman daha iyi olur.
Smile bizim maskotumuz ve onun özel hayatıyla ilgili konularla biz ilgilenmiyoruz.
Kimi sevip kimi sevmeyeceği bizi ilgilendirmez.
Bak Stella, ben zaten pembeler içindeyim. Yani benden şikayetçi değilsin.
Anlıyorum Smile, anlıyorum.
Smile?
Şimdiden pembeler içindeyim. Pembe şort sipariş ettim. Yarın elime ulaşacak.
Kızlar, pembe üniforma istiyorum.
Loren.
Smile gibi pembe üniforma.
Loren, aklını mı kaçırdın? Pembeye karşıydık. Şimdi de pembe basketbol üniforması mı giyeceksin?
Bundan sonra akademide kimse bize saygı duymayacak. Ama biz Smile gibi olacağız. Konuşmamız lazım.
Harika Smile, doğru seçim yaptın. Bu arada pembe üniforma sana yakışıyor Smile.
Basketbolcuları görmedin mi? Nerede olduklarına dair bir fikrin var mı?
Hayır, gitmedim. Antrenmandan sonra soyunma odasına gittim. Ama orada değillerdi.
Merak ediyorum. Ne soyunma odasındalar ne de salonda.
Belki de şimdiden kendileri için yeni üniformalar sipariş ediyorlardır. Hayır Diana, bu pek mümkün değil. Yeni kurala çok fazla tepki gösterdiler.
Kızlar, öyle olabilir ama bence herkes sizi destekleyecektir. Bak, basketbolcular pembeler içinde. Ben pembeler içindeyim. Sen pembeler içindesin.
Evet öyleyim ama eskiden pembe giyerdim. Bu arada basketbol oyuncuları X-large beden üniforma sipariş ettiler. Neden bilmiyorum. Bence bu onlar için çok fazla.
X-large mı?
X-large mı?
Vay anasını, buna pişman olacaklar.
Evet, bu X-large üniformayı giydiklerinde çanta gibi görünecekler.
Sonra da ağlayıp yeni bir üniforma sipariş edilmesi için yalvaracaklar. Stella, onlar için S beden sipariş et.
Diana, S çok küçük olur.
Tamam, medium olsun. Medium sipariş edeceğim. Ama herhangi bir şikayet varsa onlara söyleyeceğim. Tavşanlar bana M sipariş etmemi söyledi.
Kızlar, artık bana ihtiyacınız yok mu? Gidip basketbol oynayabilir miyim?
Evet Smile, bugünlük antrenman bitti. Gidip oynayabilirsin. Biz de kafeye gidiyoruz.
Ben de basketbol oynayacağım. Nereye koyayım?
Çöpe büyük.
Pembe sıcak çikolata. Pembe sıcak çikolata mı?
Basketbolcular, ne pembe sıcak çikolatası? Normal bir şey mi sipariş edeceksiniz?
Bu normal bir emir. Akademide pembe var. Şimdi her şey pembe olmalı. Sıcak çikolata da pembe olmalı. Yoksa buna karşı bir şeyiniz mi var? Çünkü eğer pembeye karşıysanız tavşanlara söyleyeceğiz.
Basketbolcular, pembeye karşı değiliz ama pembe çikolatamız yok.
Gigi, ben pembeye karşıyım.
Büyük, eğer buna karşıysan git ve banilere söyle.
Gigi, bana gülecekler.
Bir kez daha duyarsam herkes size sadece pembe yüzünden değil, çürük yüzünden de gülecek.
Bu kadar. Bugün sıcak çikolata yok gibi görünüyor. Şikayet defteri burada. Her şeyin pembe olmasını istiyorum. Pembe limonata, pembe kahve, pembe latte.
Bu saçmalık da ne? Neden pembeye bu kadar takmışlar?
Gigi, ben de pembeyi sevmiyorum.
Gigi, çikolata.
Pembe.
Çocuklar, bu hiç komik değil.
Pembeye karşı mısın? Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? Bu konuşmayı daha önce de yapmıştık.
Buna karşı değiliz. Pembeyi seviyoruz. Ama birisi kafede şov yapıyor. Evet, Big ve Gigi bize pembe bir menü vermek istiyor. Pembe üniforma konusunda anlaşmıştık ama Big ve Gigi gösteriş yapıyor.
Sanırım erkekler anlamadı.
Bu hiç de doğru bir şey değil.
Beyler, pembe sadece kıyafetlerle ve iç mekanlarla ilgilidir.
Pembe menü olmayacak. Kafelerde bir yerde gördünüz mü?
Yaptık. Evet, öyle yaptık. Az önce pembe kafelerle ilgili bir program izledim. Ve bizde olmayan pin sıcak çikolata vardı. Sorun var. Big ve Gigi'yi kovmalıyız. Gigi, ben zaten pembeden korkuyorum.
Büyük neden?
Duydunuz mu? Kovulacağız.
Hayır büyük, kimse bizi kovmayacak. Çünkü burada bizim yerimize çalışacak kimse yok.
Pembeyi sevmek zorundayım. Tavşanlar için çikolata yaptın mı?
Hayır büyük, yapmadım.
Çok kötü çalışıyorsun Gigi. Çok kötü.
Ve çok fazla konuşuyorsun büyük. Evet, her şey ele aldığımız gibi olacak. Yarın herkes pembe üniforma giyecek ve ben de size dergi kapağı için fotoğrafları göndereceğim. Dergi kapağı mı? Diana, neden bahsediyorsun? Hangi kapak? Şşş.
Çocuklar duydunuz mu? Üniformalı fotoğrafımı çekecekler. Bu fotoğraflar milyonlarca kişi tarafından görülecek. Bir sebepten dolayı hastalandım. Vay anasını.
Yani bu pembe hikayenin bir sebebi var değil mi Diana? Evet, anlaştık. O zaman yarın sana fotoğrafları göndereceğim. Hoşça kal. Diana, şimdi bize daha ayrıntılı bilgi verebilir misin? Şimdi size her şeyi anlatacağım.
Çikolatanız kızlar.
Teşekkürler büyük. Kızlar, şimdi işleri halledelim. Bir moda dergisine yazıldım. Akademimizin ana sayfada olmasını istiyorlar. Çocuklar, burada anlaşılmayacak ne var? Beni yanlış anlama ama işler çığırından çıkmaya başlıyor çocuklar. Tabii ki kızlar. Sadece hayal edin. Herkes beğenecek, harika olacak. Buna inanamıyorum. Çocuklar, yarın pembe üniforma giymemeye çalışın, okey?
Ve hastalandım. Duydun mu Timur? İşe yaramayacak. Bir moda dergisi için fotoğraf çekimi var. Fotoğraf çekimlerini sevmiyorum. Kendimi hep fotoğrafın içinde bulurum. Ve gözlerim böyle dönüyor.
Kızlar, yarın bir fotoğraf çekimi yapacağız. Hazır olun. Şimdi akademi grubuna yazacağım ve herkesi uyaracağım. Böylece yarın pembe renkte gelecekler. Harika. Bay Mark ve Stella biliyor mu? Tabii, önce onlara söyledim. Doğru değil mi? Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? İşler çığırından çıkmaya başlıyor çocuklar. Çocuklar, yarın pembe fotoğraf çekimi olacak. Hazır olun, gelin. Nastya ve bu sadece başlangıç. Arkadaşlar, videoyu beğenin, kanala abone olun, zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Tekrar görüşene kadar millet. Güle güle.
Basketbol oyuncuları bir moda dergisinin kapağında. Siyah.
Ne?
Siyah ve pembe birbirine çok yakışıyor.
Evet, biz siyahlar için varız.
Görünüşe göre çocuklar bizi yanlış anladı. Sorun değil, onlar da pembe giyecekler. Çocuklar, millet güle güle.